Önce konferansla başlayayım. Konferansla ilgili görüşlerinizi alayım. Bu tür çalışmalara çok önem veren ve hiçbirini kaçırmayan, geçmişte de birçoğuna öncülük etmiş şahsiyetlerden birisiniz. Bir Kürt şahsiyeti olarak 100. yılında böyle bir konferansın Brüksel'de düzenlenmesi sizin açınızdan ne anlam ifade ediyor?
Geçmişle yüzleşmek, geçmişte olan olay ve olguları objektif olarak masaya koymak, bana göre geleceği sağlıklı bir şekilde inşa etmenin olmazsa olmazıdır. Ben öncelikle bu konferansa öncülük eden, emek sarf eden herkese teşekkür ediyorum. Ama bu konferansın beni en çok heyecanlandıran <laughs> kısmı belki 100 yıllık Kürdistan mücadele tarihinde o yitirdiklerimizin torunları okumuşlar, akademisyen olmuşlar, profesör olmuşlar, tarihçi olmuşlar ve Kemalizmin tahrif etmiş olduğu gerçekleri şimdi bin bir emekle on binlerce sayfayı, yüz binlerce sayfayı dünyanın pek çok yerindeki kütüphaneleri, arşivleri arayarak, tarayarak, inceleyerek şimdi gerçeği ifşa ediyorlar. Bu açıdan son derece kıymetli bir çalışma olarak görüyorum. Son derece büyük bir değer atfediyorum. Özellikle bu konuda emek sarf eden ve bizi adeta tarihte yolculuk edercesine Şeyh Said'e kadar götüren, Zilan'a kadar götüren, 1915'lere, 1918'lere, 1920'lere, 21'lere, 22'lere, 23'lere, 24'lere, 25'lere götüren bu kıymetli akademik ortam bana göre geleceğimizin inşasında sağlıklı bir tarihi bilgiye, veriye sahip olmak, aynı zamanda tabiri caizse geçmişte düşünülen hatalara bir daha düşmeme açısından da büyük nasihatler içeriyor diye düşünüyorum.
Peki tam geçmişte düşülen hatalardan söz etmişken doğrusu bugün konferansta da bu yönlü sunumlar da yapıldı. Siz de başından sonuna dikkatle dinlediniz. Geçmişte yapılan hatalar derken esas itibariyle Cumhuriyet'in ilanından sonra belki öncesinde 1919'da Amasya'dan Erzurum'a kadar giden süreçte dönemin Kürt hareketi neydi, ne yaptı? O hatalardan günümüz Kürt siyaseti, Kürt hareketi hangi sonuçları, hangi dersleri çıkarmalıdır? Bu yönüyle baktığınızda neler görmeniz, neler demeniz mümkün?
Benim kanaatime göre bir kere ben bu konuda subjektif olacağım. Bir akademisyen <laughs> objektifliğiyle bakmayacağım. Beni ben eden, Hani bugün tabiri caizse düşünsel olarak nefes almamı sağlayanlardandır Şêx Said Efendi. Bana göre Şêx Said Efendi aynı zamanda Ahmed-i Hani'nin bayrağını taşıyor. Bana göre Seyit Rıza aynı zamanda o bayraktan, o gelenekten geliyor. Bana göre Kazi Muhammed o gelenekten geliyor. Kürdistan'ın dört parçasındaki bütün o yitirdiklerimiz, o kahramanlar kendi döneminin, ben açık söylüyorum, kendi döneminin ve kendi toplumunun en ilerici aydınlarıdır. Bir kere şu hataya düşmemek gerekiyor. Özellikle dört parça Kürdistan'da şu tablodan çıkmamız lazım. Mücadele benim şahsımla başlamadı. Ya da mücadele benim örgütümle başlamadı. Kürdistan mücadelesi <laughs> neredeyse bir asırdır ama en azından bir asırdır var olan, süren ve bedeller ödeyen bir mücadele. Ama şunu açıkça hakkını teslim etmek gerekiyor. O dönem atılan temeller üzerine yeni tuğlalar konuldu. Yeni tuğlalar konuldu. O miras alındı ve bugüne kadar tabiri caizse getirildi. Şimdi ben öncelikle Şeyh Said Efendi ve onun bütün arkadaşlarına saygıyla, minnetle, rahmetle bir kere yad ediyorum. Onlar bence Kürdistan davasının temel sütunlarından bir tanesidir. Altın sütunlarından bir tanesidir. Bir kere şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Kuzey Kürdistan'da, Kuzey Kürdistan'ın sözlü edebiyatının, o dengbejlerin, o Kürdistan ulusal mücadelesinin insanların yüreğinde ve beyninde canlı kalışının ve ta 1980'lere, 1990'lara kadar getirilişinin temel mayasıdır. Yani Kurdi dibêjin hevîrtirş. Ew hevîrtirş evî dozêne. Dolayısıyla bir kere o hakkı onlara teslim etmek gerekiyor. Ama ikincisi olarak şu arkamızdaki idam edilenlerin listesine bile baktığımızda, tek başına listesine baktığımızda o dönemin Kuzey Kürdistan'ının sosyolojik olarak en varlıklı kesiminin isyanıdır. Bilmiyorum ne demek ifade edebiliyor muyum? Yani tırnak içerisinde bir burjuva aynı zamanda isyanıdır. Ve yine listeye baktığımızda, sadece isimlere baktığımızda o günün medreseleri bugünün üniversiteleridir. Yani diyelim ki o günün Diyarbakır'ın medresesi bugünün üniversitesidir ya da Cizre'deki medrese bugünün Sorbonne Üniversitesi'dir.
Dinamikleri itibariyle ve ortaya katmış oldukları değerler itibariyle. Dolayısıyla o dönemin aydınlarının ve o dönemin mirlerinin, o dönemin toplumunun ileri gelenlerinin itirazıdır. Rejime, yeni rejime itirazlarıdır. Peki bu itiraz nedir? Bu itiraz millileşme bilincinin gelişmesiyle birlikte Kürtler, bu demin ismini zikretmiş olduğumuz öncüler eliyle açıkçası kurban oldular. Neyin kurbanı oldular? Bence Kürt toplumunun ve Kürt halkının tarihten gelen bir özelliği var. Bu söylediğimi lütfen yanlış anlamayın. Ben ırkçı değilim. Asla ve kata ırkçılığı da reddediyorum. Kimden gelirse gelsin ama genetik olarak Kürtler çok çabuk inanan bir halk, çok çabuk inanan bir millet. Dostluğa, söze, bakta çok çabuk sırt bağlayan bir halk. İçinde kin ve öfkeyi çok sürdüren bir halk değil, bir sürdüren bir gelenekten gelmiyor. Bu da herhalde artık onun tarihsel geçmişiyle alakalı bir şey. Belki de ben bu ayrıca bir inceleme konusu olmalı, ayrıca bir araştırma konusu olmalı. Mustafa Kemal'e güvendiler. Güvendiler. Söz verildi Amasya'da, Sivas'ta, efendim söyleyeyim Erzurum'da, daha sonra 1922'deki parlamentodaki oylama sonucu oluşturulan protokolde, metinlerde muhtariyet sözü verdiler. O dönemin muhtariyeti, açık söylüyorum, bu dönemin federasyonudur. Bu dönemin Almanya'sının eyalet sistemidir. Bu dönemin Katalonya sistemidir. Bu dönemin tabiri caizse İskoçya sistemidir. Yani yerelde Kürtler kendi kendilerini yönetecekler. Ve Kürtlere verilen söz ihanetle sonuçlandı. Kürtlere ihanet edildikten sonra
Ben hiç araya girmedim, kusura bakmayın. Çok ahenkli ve dolu dolu da anlatıyordunuz, önemli. Yani tüm bunlara rağmen dönemin Kürt önderlerinin, liderlerinin, şahsiyetlerinin, yapılanmalarının bu kanmaya dahi olsa hiç mi eksik yanı olmadı? Bu şu anlamda soruyorum. Onların anısına saygısızlık etme anlamında değil. Haşa, öyle bir şey de yok. Ben bugün de günümüzde hiçbir Kürt'ün böyle düşündüğü inancında değilim ama siz bile birçok yerde şahit olmuşsunuzdur. Ya dedelerimiz zamanında bu eksikliği yapmasaydı, bunlara inanmasaydı biz bugün bu halde olmayacaktık diyen çokça da Kürt var. Bunun için sordum. Yoksa onlar kuşkusuz her şeyi yaptılar. Ağır da bedel ödediler ama böyle de bir durum var. Tam da sizin sözünü ettiğiniz genetik özellikten söz ederek diyorum yani.
Yani açıkçası söylemek gerekirse bunu bir yere ama kaydetmemiz lazım. Bunu bir yere not etmemiz lazım. Çünkü bütün bu yaşadıklarımızdan sonra Kürtler şunu demeye başladılar: Bextê Romê tune ye. Ve bütün bu yaşadıklarımızdan sonra Kürtler şöyle demeye başladılar: Dijminê bav û kala nabe dostê lawa. Bütün bunlar ama trajedilerden sonra, acı tecrübelerden sonra, katliamlardan sonra belki bir 10 yılın özetidir bu söz. 15 yılın özetidir bu söz. Belki de 100 yılın özetidir bu söz. Dolayısıyla hani bunu bir hatadan ziyade bunu bir sosyolojik tespit olarak koyup aklı öne koymamız lazım. Şimdi bundan sonraki zaman dilimi içinde akılla yürümek, akılla hareket etmek lazım. Şimdi müsaadeniz olursa o dönemin sosyolojisi içerisinde o döneme yine baktığımızda bugünkü gibi bir ulusal bilinçten bahsetmek de çok abartılı olabilir. Bugünkü bir yaygınlaşmış bir ulusal bilinçten söz etmek de abartı olabilir. Ama o günün, o dönemin içerisinde yine ulusal ittifakın olmayışı, yeterli olmayışı, aşiretler arası ve veya mezhep mensupları arası ve veya kimi rekabetlerden kaynaklı, bölgesel rekabetlerden kaynaklı yeteri miktarda olmayışı da yine isyanın çok daha erken bir şekilde bastırılmasını beraberinde getirmiş. Yine o dönemin koşullarına baktığımızda açıkçası söylemek gerekirse yeteri miktarda hazırlıklı olmamanın yaratmış olduğu trajedi çok açık bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Yine o dönemin koşullarına baktığımızda devletin sızmalarının yaratmış olduğu trajediyi, yaratmış olduğu tahribatı çok açık bir şekilde görmek gerekiyor. Dolayısıyla bütün bunlara bakınca neler yapılması gerektiği ve nerelere dikkat edilmesi gerektiği ve nerelerin yapılmaması gerektiği konusunda yine çok önemli tarihi derslerle dolu olduğunu düşünüyorum. Ama en önemlisi bence, müsaadeniz olursa, en önemlisi isyan patlatılıyor, isyan başlamıyor. İsyan bir provokasyonla erken doğuma zorlanıyor. Ama isyan erken doğuma zorlanmadan önce çok ciddi bir hazırlık var, bir katliam hazırlığı var. Ve bu katliam hazırlığı ve bu katliam yapılırken de hem iç kamuoyuna hem dış kamuoyuna sunulan argümanlar var. İç kamuoyuna diyorlar ki bunlar İngilizlerle beraber. İngilizlerin kışkırtması var diyor.
İngilizlerin kışkırtmasını var deyip iç kamuoyunu isyanı bastırma konusunda yanına almak istiyor. Ama İngilizlere, Fransızlara, dünyaya da diyorlar ki bunlar şeriat istiyorlar, bunlar halifeliği geri getirmek istiyorlar, bunlar bizim kurmak istediğimiz laik demokratik cumhuriyeti lağvedip tekrar Osmanlı'ya dönmek istiyorlar, tekrar gericiliğe dönmek istiyorlar deyip hem uluslararası alandaki desteği kesmek istiyor ama aynı zamanda ulusal anlamda da olası desteklerin önüne geçmeye çalışıyor. Yani entrika, <laughs> em bi Kurdî dibêjin fen û dek û dolabê wan <laughs> sed sal berdewam e. Hakikaten 100 yıllık o zihinsel yapının nasıl entrikalarla çalıştığını bugün insan görünce hakikaten diyorlar ya devlette devamlılık esastır. Hakikaten de <laughs> esasmış yani bu entrika politikası devam ediyor. Bugün de bile devam ediyor.
Peki tam da bugün demişken, bugün de sonuç itibarıyla 27 Şubat'tan bu yana Barış ve Demokratik Toplum çağrısıyla birlikte toplumda tartışılan bir süreç var. En nihayetinde Kürtler bununla ilgili de ciddi kararlar aldılar, ciddi adımlar attılar. Yani PKK kongre düzenledi ve silah bırakma da dahil, kendini feshetme de dahil ciddi kararlar aldı. Şimdi aynı zamanda toplumun bir kesiminde de işte sizin 1920'lerde sözünü ettiğiniz kaygılar da var. Fenu, fitu, deku, dolaba, tırka dediğimiz, yani Osmanlı'da oyun bitmez diye tercüme edebileceğimiz şey. Şimdi o tarihsel boyut üzerinden değerlendirdiğinizde bir farklılık da şu, belki onu da hatırlatarak sorayım. Son yüzyılın en büyük isyanı da yaşandı. Yani 1984'ten bu yana süren 41 yıllık bir silahlı mücadele süreci de var. Bu bağlam içerisinde değerlendirdiğinizde günümüz için neler söylemek mümkün? Özellikle bu sürece özgü umutsuzluk yayanlar da var bu gerekçeleri öne sürerek. Ama diğer taraftan da Kürt'ün öz gücüne güvenip artık yeter bir çözümü sağlamanın tam da zamanıdır diyenler de var. Farklılıkta iki bölgede de bir statümüz var. Güney Kürdistan'da ve Rojava'da. Bu bağlam içerisinde değerlendirseniz neler söylersiniz?
Ben kendi adıma Şeyh Ahmed Hane'den bugüne değin, Şeyh Said'den, Seyit Rıza'dan bugüne değin, Mele Mustafa'dan bugüne değin, dört parça Kürdistan'ın mücadele deneyimi ve yitirdiklerimizin oluşturmuş olduğu mazlum doğanlara kadar oluşturmuş olduğu mirasın ve Kürt toplumunun gelmiş olduğu aşamanın oluşturmuş olduğu ferasete, Kürt halkının, Kürdistan halkının ferasetine güvenim tamdır.
Kürt halkı kendi zihin dünyasında ve yüreğinde bu fikriyatı, yani bu kadim insanların ve kadim mücadelenin fikriyatının, hakikatinin, haklılığının özünü, mayasını yüreğinde ve zihninde tuttuğu müddetçe ben iddia ediyorum hiçbir güç bu davayı, bu davanın ağacını tabiri caizse kurutamaz. Olabilir, yapraklarını döktürebilirler. Olabilir, kollarını da kırabilirler. Zaman zaman da yaptılar. Zaman zaman kolları da kırmayı başardılar. Ama netice itibariyle o ağacın, o özgürlük ağacının, o kendini var etme ve kendini sürdürme ağacının bana göre artık kurutma şansı yok hiç kimsenin. Şimdi bundan sonraki zaman dilimi içerisinde söyleyeceklerimiz, açıkçası söylemek gerekirse ben tarihi bir eşik olarak da görüyorum aynı zamanda. Netice itibariyle 30 yıl, 40 yıllık bir sürece damgasını vuran bir hareketin gelinen aşamada bir yöntemden vazgeçiyor. Daha doğrusu bir yöntemden vazgeçti. Silahlı mücadele yönteminden vazgeçti. Ve silahlı mücadele yönteminden başka bir evreye geçtiğini dekere etti, ilan etti. Şimdi bu benim kanaatimde adı şudur. Türk devletinin artık kendi elinde neredeyse son 20 yıllık zaman diliminde ama en etkilisi de son 15 yıllık zaman dilimi içerisinde hem uluslararası alanda hem ulusal alanda zulmünün meşru gerekçesi haline dönüştürmüş olduğu bir argümanı sonuçları itibariyle ellerinden alacaklar. Ben bunun bir kazanım ve bunun Kürt halkının gelecek aslında nefes almasının da imkan sağlayacağına inanıyorum. Yine Ankara rejimi, Ankara idaresi Kürt düşmanlığı politikasını son 10 yılının merkez politikası haline dönüştürdü. Neredeyse o 1920, 1925, 1930, 40'lı yıllara kadar ki o takriri sükun, mecburi iskan, o katı merkeziyetçi, katı kinci yapısının tamamını kompakt halde bu son olan 10 yıla sıkıştırdı. İşte bütün bunlardan hareketle Kürt düşmanlığı politikası zirve yapmış oldu. Şimdi silahsızlanma süreci selametle tamamlanırsa Kürt düşmanlığı politikasının hem ulusal düzlemde hem uluslararası düzlemde Bana göre açacağı bir kapı olmayacak artık. Ve Rojava'ya saldırının, Rojava'yı reddetmenin, Rojava'yı tehdit olarak görmenin ideolojik zemini de ortadan kalkmış olacak. Ve şu anda Güney Kürdistan'ın diyelim ki önemli bir kısmı askeri üsler haline dönüştürülmüş durumda. Güney Kürdistan'da askeri olarak varlığının bir anlamı kalmamış olacak. Dolayısıyla Rojava Kürdistan'ı bir şekliyle kendisi olma imkanını sahip olacak. Güney Kürdistan kendisi olma imkanını sağlayacak. Kuzey Kürdistan'da benim kanaatime göre Kürtler legal demokratik siyasette bugüne kadar bu 100 yıllık mirası, bu 100 yıllık bedeli, bu 100 yıllık tabiri caizse tecrübeyi arkalarına alıp Kürt legal siyasi kadroları bir feraset ortaya koyabilirlerse, toplumuna yitirdiği bedellere layık bir feraset ortaya koyabilirlerse, ben Kürtlerin potansiyelinin Kuzey Kürdistan'da, yani Türkiye sahasında, çünkü İstanbul'da da Kürtler yaşıyor, başka şehirlerde de Kürtler yaşıyor, toplamda %20'leri aştığını düşünüyorum. Bunu söylerken de samimiyetimle söylüyorum. Dolayısıyla o potansiyel açığa girebilirse ve örneğin bundan sonraki zaman dilimi içerisinde mesela valiler niye seçimle gelmesin? Kayyum atıyorlar belediyelere. Valiler niye seçimle gelmesin? Diyarbakır'da yarışa girelim, Urfa'da yarışa girelim, efendim Van'da yarışa girelim. Valiyle belediye başkanlığı iki başlığa da gerek yok bence. Direkt bütün yetkileri valiye verelim. Vali halk seçsin, valinin meclisini de halk seçsin ve valiler yürütsün o şehri. O halk kimi istiyorsa o halk o ekip tarafından tabiri caizse yönetilsin ve hizmet görsün veya halk beğenmedi, bir dahaki seçime halk desteğini geri çeksin ve onun yerine başka istemiş olduğu kişiyi seçsin. Dolayısıyla legal demokratik siyasete alan açma imkanını değerlendirdiğimizde bu bile başlı başına bir nefes alma, bir yeniyi inşa etme imkanına beraberinde getirebilir diye düşünüyorum. Ama
peki tam arada bunu sorayım. Yeni inşa etme potansiyeli günümüz Kürtleri açısından düşündüğünüzde, özellikle Kuzey Kürdistan açısından ve Türkiye açısından değerlendirdiğimizde var mıdır bu güce dönük bir özgüven içerisinde olmalı mı?
Çok iyi anladım sorun. Kanaatimce çok iyi anladım sorunuzu. Şimdi elimden geldiğince realistik olmaya çalışıyorum. Çünkü biz toplumumuzu bir kere biz toplumumuzu kandırmamalıyız. Biz toplumumuza kendi içimizde umut ettiğimizi gerçekleşecekmiş gibi bir sunum yapmamalıyız. Çünkü toplumun feraseti var. Bana göre feraseti var. Belki biz siyasetçiler bazen unutabiliyoruz ama toplum Şeyh Said'i unutmadı.
Şeyh Said'i kılamlardan unutmadı. Şeyh Said'in yol arkadaşlarının başına gelenleri kılamlardan unutmadı. Hikayelerden unutmadı, mitlerden unutmadı, söylemlerden unutmadı. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani bu devletin ne yapma potansiyeline sahip olup ne yapmama potansiyeline sahip olmadığını bence kimi siyasetçilerden daha iyi okuyabiliyor. Onun için zaman zaman zaten kimi siyasetçiler çıkıp diyor ki Kürt toplumu hep siyasetin önünde. Doğrudur. Kürt toplumu çoğu zaman siyasetinin ve siyasetçinin önünde olur. Şimdi benim meramım şudur kurban. Bütün izleyenleriniz açısından da sonuç söylüyorum. Bütün elimizdeki veriler Türk devlet elitinin Kemalist Cumhuriyet bugünkü tırnak içerisinde kısmen İslamist ama öte yandan da İttihat ve Terakki zihniyetinin yeni bir
Bu arada son 2 dakikamız
ittifak konsepti var. Bunların paradigmasal bir değişim içerisinde oldukları verisi benim elimde yok kardeş. Hani Kürtler gibi bunlar da paradigmasal olarak değiştiler diyebilecek pozisyonda değilim ben. Ama ben buna rağmen silahsızlanmanın Kürt'ün, Kuzey Kürdistan için söylüyorum bunu, Rojava için kesinlikle söylemiyorum. Silahsızlanmanın ve legal demokratik siyasetle yola devam etmenin Kürtlere orta ve uzun vadede çok ciddi bir şekilde kazandıracağına inanıyorum. Bundan dolayıdır diyorum ki hani bu tarihi bir aşamadır. Yoksa Ankara'da hazır, Ankara şu adımı atacak, Ankara bu adımı atacak diyecek pozisyonda ben değilim en azından.